E, bugün tarihi bir an. Akçakoca tarihi için çok önemli bir gün. E, o güne tanıklık etmekten, o günde ben de burada bulunuyorum demekten dolayı çok mutluyum. E, haliyle bu süreçte şu zamana kadar yapılan çalışmalar çok kıymetli. Yani Ziraat Odamızdan başlayalım, İlçe Tarım Müdürlüğümüze, oradan İl Tarım Müdürlüğümüze, son aşamada bu mücadeleye e, destek çıkan belediye başkanımıza ve üniversitemize, herkese, bütün paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ama bu süreçten sonra e, bu katkıların e, çok daha e, plan program çerçevesinde ve bilimsel veriler ışığında organize olması gerektiğini düşünüyorum. E, herkesin bir köşede kendi başına yaptığı bireysel çabaların ya da kurumsal çabaların birbirine entegre edilerek bu e, puzzle'ı tamamlaması gerektiği e, ortaya çıkıyor. E, ben birkaç gün önce de Cuma günü burada bu etkinliğin olacağını bildiğim için şu süreçte iade ziyaretlerimi yapıyorum. E, önceliği DÜFAM'a verdim. E, Cuma günü gitmeden önce geleyim bir gezeyim göreyim dedim. Yani DÜFAM e, olması gerektiği yerde çok doğru bir e, uygulama merkezi. E, çok iyi düşünülmüş, çok güzel tasarlanmış. İçini de gezdim. Hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Her iki hocamız da çok gayretli ama e, üniversiteden ricam şu, buranın kesinlikle donatılması lazım hocam. Kesinlikle. Yani e, odalarımız var, laboratuvarlarımız var ama araç gereç yoksa bunun hiçbir önemi, anlamı yok. E, hatta mümkünse buranın bir araştırma ve uygulama merkezi değil, bir enstitüye dönüştürülmesi bizi çok mutlu eder. E, onun haricinde organik tarımla ilgili e, belediye başkanımızın heyecanı e, çok takdire şayan. E, heyecan bulaşıcı bir şeydir arkadaşlar. Yılgınlık da öyle. Negatif enerjili insanların yanınızda enerjiniz söner. Pozitiflerin yanında enerjiniz artar. Ee, Başkan Bey'deki bu pozitif enerjinin bütün ilçeye sirayet etmesini, bütün kurumlarımıza, çiftçilere kadar ulaşmasını temenni ediyorum. Şahsen bu enerjinin sönmemesi için ben elimden gelen gayreti sunmaya hazır olduğumu ifade ediyorum. E, Ziraat e, odamızla birlikte elbette ki bir tarım fuarı, bir fındık fuarı niye yapmayalım? Elbette ki yapacağız. Ama e, süreç içerisinde e, özellikle e, başkanımız da bunu güzel ifade etti. Artık e, burası organik tarım yönünde dünyada bir marka olma iddiasında bir ilçe ise bazı şeyleri, bazı kalıpları esnetmeliyiz, aşmalıyız, kriterlerimizi, standartlarımızı yukarılara çekmeliyiz. Yani halen atadan dededen, e, anadan babadan kalma metotlarla, yöntemlerle tarım yapılacaksa burada biz bunları kendi kendimize bir avuntu, bir hayal, bir ütopya olarak anlatır dururuz. Herkes ne yapılması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini, bakın burada bir hiçbir yerde olmayan bir e, uygulama merkezi var. Buraya gelin, danışın, ziraat odamıza gidin, ziraat odamızda ziraat mühendisimiz var. İlçe tarıma gelin ama ne yapıp edip Kendimizi modernize edelim. Çağın gereklerine uyduralım. Ee, organik tarım çok iddialı bir laf. Yani e, mesela eğer başkanım mesela anlatırken düşünüyorum. Evet, organik fındığı ürettik ama organik çikolata üretirken o kakaonun da organik olması gerektiğini sorgulayacağız. Yani o fındığı o kakaonun içinde yapacaksak yine organik çikolata olmayacak. O kadar çok girdisi olan ki meşakkatli bir süreç ama bunu da başaracağımıza inanıyorum. Bugün ben geçen de işte ziyaret ettiğimde Şemsettin Hocam'a anlattım. Ee, Züleyhan Hocama da paylaştım. Evet, şu Dubai çikolatası dediğiniz şey nedir? Yani fındık ezmesinin üstünü çikolatayla kaplamışlar. Dubai çikolatası olmuş. Ben fındık ezmesinin üstünü çikolatayla kaplayınca niye Akçakoca çikolatası olmasın ki? Ama benden önce bir Trabzonlu yapmış, uyanık bir Trabzonlu yapmış. <laughs> Yani evet. Yani çok da güzel tabii. Tutar yani ama olmuş yani. Ama yapılacak çok şey var. Ar ge'ye yatırım yapmamız gerekiyor. Ee, ürün geliştirme, fındığın türevleri konusunda kafa yormamız gerekiyor. Burada fındık üzerine akademik çalışmalara da bir e, ne bileyim sempozyum olur, çalıştay olur, başka şeyler olur. E, burada bilimsel adamların da dikkatini, ilgisini buraya toplayacak, ziraat mühendislerinin e, çalışma alanı olacak bir yer haline getirmemiz gerekiyor. Çünkü bütün bunlar onların katkısı olmadan olmayacak. En büyük lokomotif burada bizlerin heyecanı, e, başkanımızın projeleri şusu busu ama asıl şey lokomotif e, üniversite, bilim. Yani oradan şaşmadan ilerleyeceğiz inşallah. Önümüzde çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Ben e, pozitif anlamda bu sürecin ilerlemesinde katkı sunacak herkese ilçem adına, Akçakoca adına çok teşekkür ediyorum. Elbette ki bu şeyde hepimiz varız. E, çok sevdiğim bir laf vardır. E, kavgada yumruk sayılmaz. Bu kavgaya girdiysek herkes vurduğu kadar vuracak. <laughs>